E, Tanju'nun çayını, suyunu, kahvesini e, hemen takdim edelim.
Şikayet edelim dedik.
Yoksa diyor ki bir dahaki hafta termosla evden getireceğim diyor.
Vallahi evden getirebilirim müsaade edersen Haluk abi. <laughs> Sevgili Ender.
Güzel.
Yapacak bir şey yok. Rica ediyoruz, yalvarıyoruz, gelmiyor. Bir kahvenin de hatırı var.
Peki <laughs> Tanju, akşam büyük bir maç var.
İşin esprisi.
Yani e, bu maça şöyle diyorum ben.
Çok büyük maç.
E, bulutlu havada kasketle dolaşmak.
Ne güzel şeyler buluyorsun sen ya.
Hava bulutlu.
Ya geçen hafta, ondan önceki hafta yani beş altıncı haftaya giriyoruz. Her programın sonunda o kadar güzel, düzgün, böyle keyifli atasözleri.
Evet. Sahi mi?
Vallahi çok mutlu oluyorum.
Bugünkünü çok beğeneceksin o zaman.
Yine bir kamyon e, arkasından mı?
Arkası var, var, var.
Yine fotoğrafı çektin yani.
Bu, sen seversin böyle sözleri bugün.
Bayılırım. Ben halkın adamıyım, bayılırım.
Tamam, tamam. Senin için hazırladım.
Kamyondan gidelim, minibüsle gidelim. Hiç sorun yok.
Senin için hazırladım onu.
Ama gidelim. Sağlıklı gidelim.
E, hoca operasyonları kapıda gibi gözüküyor bazı takımlar için. Fenerbahçe e, kaosla, Trabzonspor biraz sistemle çıkacak bu akşam diyelim.
Buralara kadar geldi. Mutlaka.
Kaosla besleniyor. E, Çırak'la Usta maçı da Başakşehir'de bir e, hoca yardımcılık var.
Biraz evvel bir söylem vardı. Neydi o?
Bulutlu havada kasketle dolaşmak.
Hayır ama biz hayır yayına başlamadan evvel dedik ya çıraklara bir isim takmıştık. Sen takmıştın, çok güzeldi. Neyse onu söylemeyelim. <laughs> Gerçekten çok önemli bir maç bugün. Hele özellikle Fenerbahçe açısından.
Çok tabii.
Yani şimdi bugün alınacak beraberliğe eyvallah diyebilirler ama alınacak mağlubiyetin yani Fenerbahçe camiasını Fenerbahçe camiasını özellikle taraf mutlu olmayan taraftarlarını daha çok üzecektir.
Fat- faturası ağır olur. Evet.
Daha çok kıracaktır. Daha çok hayallerin ötesine götürecektir.
Evet.
Yani şöyle ki şimdi oynanan futbol ortada.
Evet.
Kimse memnun değil.
Doğru.
Alınan galibiyetler, kendi sahasında alınan mağlubiyetler fazlaca.
Evet.
Belki tarihin en çok kendi sahasında alınan mağlubiyetlerini yaşıyor Fenerbahçe.
Evet. En dramatiği de en sonda Göztepe maçı oldu.
Evet.
Yani bayağı yaraladı Fenerbahçe'yi.
O maçta da biz bayağı patladık. Geçen haftaki e, çizelgede biz Banko Fenerbahçe oynadık ama bir kişi daha oynamış.
Evet ama yani yani
Bir kişi Banko oynamış ama o golü atan Ali de oynamış ama sonra geri almış. Öyle bir duyum aldım. Aslı var mı sevgili Ümit Aktan?
ya bu kadar fantezi artık.
Çok büyük fantezi ama arkadaş hocamız sen, ben, yani buraya hangi konuk varsa hepimiz Fenerbahçe'yi banko yaptık.
Herkes. Ama bak Beşiktaş'ın Denizli, Galatasaray'ın Erzurum maçı gibi bir maçtı.
Hepimizi patlattı. Evet ya, patlattı bizi ya.
Evet.
Bizi mahvetti. Ben hayatımda beş maçta iki maç bileceğim. üç mü iki mi?
Üç, iki, ikide kaldık.
üç yine iki, ikide kaldık ya ikimiz Ümit Aktan'la.
<laughs> Hiç sormayalım. Biten maçlar Kocaeli Spor bir, Afjet Afyonspor bir. Ee, burada playoff mücadelesi veriyor iki takım. Ergene Velimeşe bir, Gümüşhane Spor bir. Sancaktepe Hacettepe Spor'a üç sıfır mağlup oldu. Kümede kalma mücadelesi veriyorlar. Bergama Belediye ile Modafen gibi. Modafen de deplasmanda galip. Ankara Keçiören Gücü bir, Samsun Spor sıfır.
Öyle mi? Ne zaman oldu ben içeri girerken?
Daha devam ediyor.
Yeni mi oldu bu gol?
Şimdi oynanıyor. Yeni olmuş.
Hmm.
Yeni olmuş bu gol. Spartak Moskova sıfır, Rubin Kazan sıfır, Sparta Rotterdam sıfır, Willem iki sıfır, Sampdoria Atalanta, Goa Hyderabad, Goa favori Hindistan Ligi'nde. Crystal Palace Fulham sıfır sıfır devam ediyor. Yine e, Monaco Brest maçı sıfır sıfır, saat on beş otuz maçlarında beklemekteyiz.
Samsunspor adına bir şey söylemek istiyorum. Yani maçı da izledim ilk yarı boyunca. Ee, ikisi takım da böyle e, gol pozisyonu bulamadı, birbirine üstünlük sağlayamamıştı. Ama ben ikinci devre buraya geldiğim için bir sıfır Samsunspor adına üzülüyorum tabii.
Evet. Yani Samsunspor'la Giresunspor kol kola gibi görülüyor ama yani bu ligde her anda e, dengeler değişebilir.
Bu akşam Giresunspor'un Altay'la çok önemli maçı var.
Çok o maç.
Çok değerli maçı var.
Evet.
Bu maçı da eğer üç puanla e, kapatırsa Giresunspor, Giresunspor'u kimse tutamaz artık.
Evet. Manchester City dün gol yedi ve Avrupa'daki rekor tamamen Giresun'un üzerinde kaldı.
Şu anda.
Evet, bir gol yedi. Son e, kaç maç, yirmi altı maç galiba, bir gol yedi ve seri halde galip gelerek oraya geldi, kuruldu.
Giresunspor öyle mi? Harika. Evet evet.
Çok büyük bir, evet.
Hakkıyla çok iyi oynuyor. Hocası zaten eski bizim Hakan Keleş, Ankara güçlü, çok çabuk harikalar yaratan.
Hakan Keleş. Evet.
Tebrik ediyoruz abi. Böyle genç, güzel, e, saygın kardeşlerimizin de artık başarılarını görmek istiyoruz.
Maya, evet. Maya tuttu demek ki.
Takımların başlarında olmalarını istiyoruz.
<laughs>
Artık bazı, artık o jenerasyon var ya altmış beş ve üstü.
Evet.
E, yani bunların artık birazcık kenara çekilip e, ben hiçbir hocanın, hiçbir teknik adamın, buna Şenol Güneş, Fatih Terim, kim istiyorsan say, bir tane teknik adam çıkardığını görmedim. Ya bir çıkarın arkadaş, hayat hep sizle devam etmeyecek ki. Bir de yeni futbol, teknik adamlar, yeni böyle futbolu takip eden, dijitalden de olsa, zaten artık dünya dijitale döndü sevgili Ümit Aktan.
Evet. E, tabii, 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 tabii.
E şimdi yeni teknik direktörlere de ihtiyacımız var. Öyle mi? Alttan biri açalım şimdi Galatasaray'da. Kim var hocam? Şimdi Galatasaray'ın yanında Hasan Şaş antrenörlük yaptı mı? Yaptı. Ümit Davala yaptı. Artık birçok insan yaptı.
Yap.
Bir tane o teknik adam çıkmadı. Mesela ben iki bin on sekiz yılında Adana Demirspor'da teknik direktör olmuştum ya. O dönemde kimi istedim biliyor musunuz? Hasan Şaş'ı istedim. Hasan Şaş'la konuştum. Hasan gel lütfen, burası senin şehrin, senin memleketin.
Evet.
Gel sahip çık, beraber yürüyelim. Dedi ki Fatih Hocam izin vermez, gelemem dedi. Ne yapabilirim? Ayrıca Samet Hoca'ya da hayırlı olsun diyelim.
Evet. Ya gitti Cüneyt'ten sonra.
Adana Demirspor'a gitti. Ee, ilk maçında iki sıfır galip geldi. Ama maçtan sonraki söylemleri mutsuzluğun <laughs> tablosuydu.
Evet.
Onu biraz sonra konuşuruz.
Peki. Ee, son durumu bir alalım. Olay mahallinden Yunus Emre Sel, Trabzonspor'un kamp yaptığı tesislerin önünde, Ahmet Selim Kul da Fenerbahçe'nin maç için hareket edeceği otelin önünde. Az önceki bağlantıya göre yeni gelişmeler var mı Yunus?
Yeni gelişme olarak şunu söyleyebilirim Ümit Aktan, e, önceki yayında da söylemiştim Kamil Ahmet Çörekçi son antrenmanda bir darbe aldı diye. Kamil Ahmet Çörekçi'nin Fenerbahçe maçında oynamasını beklemiyoruz. Onu ifade edebilirim. Dolayısıyla artık Trabzonspor'un kadrosu netleşiyor yavaş yavaş. Kalede Uğurcan, savunmada Serkan, stoperde Edgar Hugo ikilisi solda, Marlon önlerinde Berat Flavio ikilisi, orta sahanın sağında Kuban, ortada Bakasetas, solda Nwakaeme, ileride Djaniny. Bu artık Trabzonspor'un Fenerbahçe maçına neredeyse çıkacağı on bir olarak yorumlayabiliriz onu. Çok ekstrem bir durum ortaya çıkmazsa. Trabzon'da önceki bağlantımda da söylemiştim. E, maç saatinde yağış bekleniyor diye şu an hava tamamen kapattı. Bulutlar karardı. Yaklaşık e, hava tahminine göre bir saat içerisinde yağışın başlaması ve maç saatinde şiddetini daha da artırması bekleniyor. Onu da ifade edeyim. Trabzonspor için bu maç tabii ki çok çok önemli. Altın değerinde ama buraya e, seyirciler gün içerisinde gelmek istedi. Tabii sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle bu noktada gerekli izinler kendilerine verilmedi. Ama sosyal medya üzerinden şu anda Trabzonspor taraftarlarının özellikle e, futbolculara yönelik çok sayıda mesajı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bir de V A R hakemi açıklandı. Cüneyt Çakır V A R hakemi ile ilgili olarak e, Trabzonspor taraftarlarının bir bölümünün tepkisi var. Bir bölümü şu an için nötr kalıyor. Zaten bu maçtan öncesi özellikle hakem triyosuna yönelik çok ciddi tepkiler vardı Trabzonspor cephesinden. Bakalım maç içerisinde ne durum yaşanacak. Umarım tabii maça etkileyecek, etki edecek bir durum ortaya çıkmaz diyelim. Sözü yeniden Trabzon'dan size bırakalım.
Evet, e, Trabzonspor'un kamp tesislerinden gelen haberler buldu. Altın değerinde bir maç. Ama Ahmet Selim Kul'a göre de Fenerbahçe için elmas değerinde bir maç herhalde bu. Ahmet Selim bizi duymadı galiba. Ee, evet.
Duyacak da Trabzonlu ha, ha, güzel insanlar var arkada.
Evet, Ahmet Selim Kul, seni dinliyoruz.
Evet, fe evet. Teşekkürler Ümit Aktan. Fenerbahçe'nin kamp yaptığı otelin önünden yayınlarımızı sürdürüyoruz. Sarı lacivertli oyuncular kısa bir süre sonra maç öncesi yemeklerini yiyecekler ve ardından da maç toplantısını gerçekleştirerek saat on yedi on beşte buradan çıkarak stada hareket edecekler. Fenerbahçe'de önemli eksikler olduğunu söylemiştik. Luiz Gustavo, Sarı lacivertlerin Brezilyalı yıldızı, yine tam olarak iyileşmediği için buraya getirilmedi. Bunun dışında İrfan Can Kahveci sakatlığını atlatmış olmasına rağmen fiziksel olarak hazır olmadığı için o da buraya getirilmeyen isimlerden bir tanesi ve bir diğer isim de Sadık Çiftpınar. Sadık Çiftpınar da belindeki ağrılar sebebiyle kadroda olmayan bir diğer isim diyebiliriz. Tabii ki Caner Erkin'in herhangi bir sakatlığı veya kart cezası yok. Tamamen teknik direktör tercihi olarak buraya getirilmedi. Son maçta oyundan çıkarken tepki göstermişti Caner Erkin. Bu anlamda Caner Erkin'in de kafilede olmadığını ifade edelim. Fenerbahçe için çok kritik bir maç. Hafta içinde yönetim Samandıra'ya gitti. Başkan Ali Koç Samandıra'ya gitti. Emre Belözoğlu bazı müdahalelerde bulundu. Sarı lacivertler son üç maçta iki yenilgi aldı. Bu Trabzonspor maçı Olduğundan da çok daha anlamlı bir hale geldi. Bu açıdan Fenerbahçe bu maçı kazanarak suyun yönünü değiştirmek istiyor. Bu negatife giden ortamı yeniden pozitife çevirmek istiyor. Sarı lacivertler ligin ilk yarısında da buna benzer bir dönem yaşamışlardı. Bu anlamda bu dönemin uzamaması için, ligin ilk yarısındaki gibi uzamaması için yoğun çaba gösteriliyor. Futbolculara da uyarılar yapıldı. Teknik direktör Erol Bulut'la da görüştü Başkan Ali Koç ve Emre Belözoğlu. Hatta bazı futbolculara yaptırım dahi uygulandı ve şunu söyleyelim ki bu maç tam anlamıyla tüm bu yaşananlardan pozitife veya negatife çıkma maçı olarak görülüyor. Ee, önemli bir birliktelik var, önemli bir fokuslanmış takımdan bahsedebiliriz. Ama tabii ki sonuç birçok şeyi belirleyen etken olacak. Taşları yerinden oynatabilir Fenerbahçe adına. Tabii ki muhtemel on birden de bahsedelim. Kalede Altay'ın oynamasını bekliyoruz.